Arkadaşlar merhaba. Tarih TYT sorularının çözümüyle karşınızdayız. Birinci sorumuzda Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda sahip olduğu sınırlardan bahsedilmiş ve bu yüzyılda aşağıdaki özelliklerden hangisini koruduğu savunulamaz demiş. Arkadaşlar Doğu Akdeniz'e hakim olma yukarıda adalardan ve sınırlardan belli zaten olduğunu biliyoruz. Orta Doğu'yu elinde bulundurmak ki işte Suriye, Irak, Arap Yarımadası. Çeşitli etnik grupları bir arada barındırma, evet bu kadar geniş bir coğrafyada farklı milletler denildiği için arkadaşlar bunu söyleyebiliriz. Üç kıta üzerinde evet Afrika, Asya ve Avrupa'da toprakları vardır. Ama Bursa şıkkında dış sorunların çözümünde tek başına karar aldığı şeklinde bir şık var ki bunun olduğunu söyleyemeyiz bu yüzyıla ait olarak. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Bursa olmalı diyoruz. Arkadaşlar tarihteki ikinci sorumuz Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili bir soru ve bir takım kışkırtmalar sonucunda Baba İshak adında bir şahsın önderliğinde isyanlar çıktığını ve bu isyandan sonra da Anadolu'nun Moğol istilasına uğradığını anlatan bir metin var karşımızda. Buna bakılarak hangisine ulaşılamaz demiş. Hemen A şıkkına bakıyoruz. Selçuklu yönetiminin Moğollarla işbirliği yaptığına. Hayır arkadaşlar, kesinlikle böyle bir bilgi olamaz. Dolayısıyla da sorumuzun cevabı A şıkkında verilmiş. Onun için cevabımız Adana diyoruz. Arkadaşlar üçüncü sorumuz Türk İnkılap tarihinden Kuvayi Milliye, yani Türk halkının işgallere karşı oluşturduğu milli kuvvetlerle ilgili bir soru. Burada özelliklerini vermiş ve buna bakılarak birinci öncülde askeri disiplinden uzak oldukları, ikincisinde Mustafa Kemal'in emriyle kurulduğu, üçüncüsünde Türk milletinin bağımsızlık duygularını yansıttıkları öncülleri verilmiş. Hangisine ulaşılabileceği sorulmuş. Arkadaşlar sorumuzun cevabı Denizli 1 ve 3 olmalı. Evet, Kuvayi Milliye askeri disiplinden, yani bir düzenli ordu disiplininden uzaktır. İkincisi Türk milletinin bağımsızlık duygusuyla hareket ettiğini gösterir. Ama üçüncü olarak yani Mustafa Kemal'in emriyle kurulduğu, hayır. Hem cemiyetlerde hem de Kuvayi Milliye'de kuruluşları itibariyle Mustafa Kemal'in bir dahli yoktur. Fakat daha sonra bunların derlenmesi, toparlanması konusunda Mustafa Kemal'in katkıları olacaktır diyoruz. Arkadaşlar dördüncü sorumuz çok yeni bir olay. Yani 1990'lar yılıyla 90 yılındaki Irak-Kuveyt Savaşı ile alakalı bir soru. Tabii ki Irak, Kuveyt ve Orta Doğu denilince aklımıza gelen ilk şey de petrol ve bu petrolün de bütün dünyayı etkileyecek bir öneme sahip olduğunu biliyoruz. Ve soruda da aslında Irak ve Kuveyt arasında başlayan savaşa Amerika'nın, İngiltere'nin dahil olmasından bahsediyor. Ve diyor ki bu hangisinin göstergesidir? Tabii ki sorumuzun cevabı Edirne olmalı. Çünkü işgalin uluslararası siyasi ve ekonomik düzeni tehdit eden bir durum olarak algılandığının. Çünkü petrol bütün dünya devletlerinin en önemli yakıtıdır arkadaşlar. Dolayısıyla da sorumuzun cevabı Edirne olacak diyoruz. Ve geliyoruz 5. sorumuza arkadaşlar. Bu da Osmanlı'nın duraklama dönemiyle alakalı bir soru. Koçu Bey ve Koçu Bey benzerindeki bir takım insanlar Osmanlı'nın duraklamasının sebepleriyle alakalı kitapçıklar, raporlar hazırlıyorlardı ki bunların en meşhuru Koçu Bey'dir ki Koçu Bey de burada ilim yolunun fena bozulduğunu, torpilin, rüşvetin, adam kayırmanın artık Osmanlı'da maalesef yerleştiğini anlatıyor. Bu bilgiler 17. yüzyıl Osmanlı Devleti ile ilgili liyakat esasına dikkat edilmemeye başlandığı, evet yani hak eden kişinin değil de hatırı sayılır kişilerin oraya geçmeye başladığını, merkezi otoritenin bozulduğunu, evet dolayısıyla <clears throat> Osmanlı'da rüşvet, adam kayırma, torpil gibi şeylerin çok önemli makamları işgal ediyor olması merkezi otoritenin bozulduğunu gösterir. Azınlık isyanlarının devleti zor durumda bıraktığı. Hayır, böyle bir bilgi yukarıda yok ki zaten azınlık isyanları Fransız İhtilalinden sonra çıkacak. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Ceyhan 1 ve 2 olmalıydı diyoruz arkadaşlar. Ve hepinize başarılar diliyoruz.